Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün, Taoizmin kadim öğretilerine derinlemesine dalacak ve kaygıyı hafifletmek için yüzyıllardır uygulanan bazı güçlü teknikleri keşfedeceğiz. Taoizm, çok eski bir yaşam felsefesidir ve doğa ile uyum içinde yaşamayı, içsel dengeyi bulmayı, zihni sakinleştirmeyi öğreten bir anlayışa sahiptir. Ancak Taoizm yalnızca bir felsefe değil, aynı zamanda bir yaşam pratiğidir. Bu öğretiler, günlük yaşamımıza kolayca entegre edilebilecek derin bilgiler sunar. Günümüzde herkesin bir şekilde kaygı ve stresle baş etme mücadeleleri vardır. Modern yaşamın getirdiği hız, sosyal medya, iş dünyası ve kişisel hayatın karmaşası, ruhsal ve bedensel sağlığımız üzerinde büyük etkiler yaratabiliyor. Fakat Taoizmin öğretileri, kaosun ortasında dinginliğe ulaşmayı ve hayatın doğal akışını kucaklamayı nasıl başarabileceğimizi gösteriyor. Bu videoda, kaygıyı hafifletmek, stresle başa çıkmak ve zihinsel sağlığımızı güçlendirmek için Taoist felsefeden nasıl yararlanabileceğimizi öğreneceğiz. Videonun sonunda, uygulayabileceğiniz pratik nefes teknikleri ve meditasyon yöntemleri de paylaşacağım. Hadi, birlikte derinleşelim. Taoizm, tarihsel olarak milattan önce dördüncü yüzyılda Çin'de doğmuş bir felsefedir. Bu öğreti, Lao Tzu tarafından kaleme alınan Tao Te Ching adlı eserle dünyaya tanıtılmıştır. Taoizm, esasen insanın doğa ile uyum içinde yaşaması gerektiğini savunur. Tao kelimesi, doğanın akışını, yolunu ifade eder. Taoizmin ana felsefesi, doğal dengeyi ve huzuru aramaktır. İnsanlar, doğanın parçasıdırlar ve doğa, her şeyin doğru şekilde işlediği bir düzene sahiptir. Bu düzeni kabul etmek, anlamak ve ona uyum sağlamak, Taoist öğretilerin temelidir. Taoizme göre, her şey birbiriyle bağlantılıdır. İnsanlar, doğa, evren. Bu nedenle, dış dünyadaki dengeyi sağlamak, içsel dengeyi de sağlamakla mümkündür. Bu anlayış, kaygıyı hafifletmek için son derece etkili olabilir. Çünkü çoğumuz, kontrol etmek ve yönlendirmek için sürekli olarak bir şeylere çabalarız. Ancak Taoizm, kontrolü bırakmayı ve doğanın akışına güvenmeyi önerir. Tao Te Ching'de Lao Tzu şöyle der, her şeyin doğal yolunda ilerlemesine izin ver. Eğer bir çiçek olgunlaşmaya zorlanırsa, onu zorla büyütmek yerine, kendi zamanında büyümesine izin ver. Bu, hayatın doğal ritmine güvenmeyi öğütler. Kaygı, modern dünyada büyük bir sorundur. İnsanlar sürekli olarak gelecekle ilgili belirsizliklerle, geçmişteki travmalarla ve çevresel baskılarla yüzleşiyorlar. Hepimiz bir şeyleri kontrol etme ve her şeyin mükemmel gitmesini sağlama isteği taşırız. Ancak bu, genellikle kaygıyı artıran bir durumdur.
Taoist felsefeye göre, kaygının en büyük kaynağı, doğanın akışına karşı durmaktır. Bir nehrin önüne bir engel koyduğunuzda, suyun hareketini engellersiniz. Ancak su, engeli aşmaya çalışacak ve sonunda yollarını bulacaktır. İnsanlar da doğanın akışına karşı koymaya çalıştıklarında, içsel huzuru kaybederler. Kaygı, çoğu zaman geçmişin hataları ya da gelecekteki belirsizliklere dair endişelerle beslenir. Ancak Taoizm, geçmiş ve geleceği bir kenara bırakıp şu an yaşamaya odaklanmayı öğütler. Şu anki anın içinde olmak, kaygıyı hafifletmenin en etkili yollarından biridir. Bu, gerçekten de zorlayıcı olabilir. Çünkü toplumun bize öğrettiği şey, sürekli olarak geleceğe dair planlar yapmamız gerektiği yönündedir. Ancak Taoizmin öğrettiği şey, bu planlara sıkı sıkıya bağlı kalmamak, onların doğal akışa uyum sağlamasına izin vermektir. Taoizmin kaygıyı hafifletme yöntemlerinden biri de doğru nefes almaktır. Nefes almak, sadece bir bedensel işlev değil, aynı zamanda zihinsel ve ruhsal bir uygulamadır. Derin ve dikkatli nefes almak, zihnimizi sakinleştirir, bedenimizi gevşetir ve enerjimizi dengeler. Nefes almak, her an doğa ile yeniden bağlantıya geçmeyi sağlar. Şimdi, Taoist nefes tekniklerine göz atalım. Derin karın nefesi. Rahat bir şekilde oturun veya sırtüstü yatın. Ellerinizi karnınıza koyun. Burnunuzdan derin bir nefes alın ve karnınızın şiştiğini hissedin. Ağzınızdan nefes verirken, karnınızın inmesini izleyin. Bu nefes tekniğini beş ila on dakika boyunca, zihninizi ve bedeninizi rahatlatacak şekilde uygulayın. Bu nefes alışı, vücuda oksijen alımını artırır ve zihinsel sakinlik sağlar. dört yedi sekiz nefes tekniği. Burnunuzdan dört saniye boyunca derin bir nefes alın. Nefesinizi yedi saniye boyunca tutun. Ardından ağzınızdan sekiz saniyeden nefes verin. Bu nefes tekniği, vücuttaki stresi azaltır ve zihinsel sakinlik sağlar. Bu uygulamayı gün içinde sık sık yapabilirsiniz. Bu nefes teknikleri, kaygıyı hafifletmek, sakinleşmek ve bedeninize denge getirmek için son derece etkili araçlardır. Onları günlük hayatınıza dahil ettiğinizde, zamanla fark edilebilir bir rahatlama hissi yaşayabilirsiniz. Taoizme göre, insan doğayla bir bütündür. Doğada geçirdiğimiz zaman, sadece fiziksel sağlığımızı değil, aynı zamanda ruhsal sağlığımızı da iyileştirir.
Doğayla yeniden bağlantı kurmak, zihni sakinleştirmenin ve kaygıyı hafifletmenin güçlü bir yoludur. Şehir hayatının koşuşturmacasında çoğumuz doğayla olan bağımızı kaybettik. Ama bu, kendimizi iyileştirme yolunda önemli bir engel olabilir. Eğer doğada yürüyüş yapma şansınız yoksa, evde bir köşeye bitkiler koyarak doğa ile daha yakın olabilirsiniz. Doğanın sesleriyle çevrelenmek, örneğin bir doğa sesleri kaydını dinlemek bile rahatlatıcı olabilir. Doğaya yeniden bağlandığınızda, etrafınızdaki dünyanın ne kadar güzel ve dengeli olduğunu fark edeceksiniz. Bu bağlantı, içsel huzurunuzu besler ve kaygınızı hafifletir. Taoizm, doğanın öğretilerini anlamamızı sağlar. Her şeyin doğal bir sırası ve ritmi vardır. İnsanlar, bu ritmi takip ettiklerinde hayat daha dengeli ve huzurlu olur. Taoizmin belki de en önemli mesajlarından biri, kontrolü bırakmaktır. Modern yaşamda, çoğumuz her şeyin bizim kontrolümüzde olmasını isteriz. Ancak bu, sürekli bir stres kaynağıdır. Taoizm, hayatın doğal akışına teslim olmayı öğretir. Eğer bir çiçek olgunlaşmaya zorlanırsa, bu çiçek düzgün bir şekilde büyüyemez. Aynı şekilde, bizler de hayatın doğal akışına teslim olduğumuzda daha kolay ve huzurlu bir şekilde büyürüz. Kontrolü bırakmak, kaygıdan kurtulmanın en etkili yollarından biridir. Bu, yaşamın bizi nereye götüreceğini kabul etmek anlamına gelir. Şimdi, hayatınızda nasıl daha fazla akışa teslim olabileceğinizi düşünün. Bazı şeyleri kontrol etmekten vazgeçmek ve olan bitene şüphe etmeden kabul etmek, kaygınızı azaltacaktır. Taoizm, zihinsel huzurunu sadece nefesle değil, meditasyonla da sağlanabileceğini savunur. Meditasyon, zihni sakinleştirir, bedeni rahatlatır ve içsel huzuru bulmamızı sağlar. Şimdi, kısa bir meditasyon pratiği yapalım. Gözlerinizi kapatın, derin bir nefes alın ve zihninizin sakinleşmesini izleyin. Herhangi bir düşünce zihninize geldiğinde, sadece nefesinize odaklanın ve düşüncelerin geçmesine izin verin. Bu kısa meditasyon, kaygıyı yatıştırır ve zihinsel sakinlik sağlar. Düzenli meditasyon uygulamaları, zamanla kaygıyı daha da azaltır. Bugün, Taoizmin kadim öğretilerinden faydalanarak kaygıyı nasıl hafifletebileceğimizi, doğayla nasıl yeniden bağlantı kurabileceğimizi ve nefes tekniklerini nasıl kullanabileceğimizi keşfettik. Taoist öğretilerini hayatınıza entegre ettiğinizde, içsel huzur ve dinginlik bulmanız çok daha kolay olacaktır. Videomuzu beğendiyseniz, lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıklı ve huzurlu kalın.